Şimdi herkesin merak ettiği bir numaralı soru. İlber Hoca'nın o düğünde ne işi vardı? O düğünde ne işin vardı?
Çok işim vardı.
Niye gitti?
Ben Harun Efendi'yi severim. Çok eskiden beri tanırım.
Ama Harun Efendi hasta, hatta aklı da çok başında değil.
Olabilir. Yani şimdi daha aklı başında zamandan tanırım diyeyim o zaman. Herkes o hale gelebilir. Büyük konuşmayalım.
Tabii ki.
Efendi bir adamdır, çilekeş bir adamdır. Former People diye kitap çıkıyor yani eski Rusya aristokratları, Stalin devrinde falan. Ben annemden falan da biliyorum. Benim öyle insanlara karşı bir saygım var. Yani çile çekiyor, onun içinde yaşıyor, geliyor. Efendi bir insandır yani her şeyden evvel. Efendi şehzadelik ünvanı ama torunu da seviyorum. Sevimli bir kızdır.
Evlenen torunu.
Derbi, evet Berna. İddialı bir kız çocuğu da değildir yani vazifesini yapmıştır. Damat da efendi bir delikanlı. Beni düğüne çağırdılar hususi. Ben de gittim.
Kim çağırdı seni düğüne?
Babası telefon etti.
Orhan Efendi.
Sonra demiş ki gelmez ama demiş aradım demiş. Ben kız çocuğuyla Harun Efendi için gittim. Giderim.